Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. FC 26 futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda anlatım dili, spiker dili nasıl değiştirilir, spiker nasıl Türkçe yapılır buna bakış atacağız. Oyun açtıktan sonra ana ekran menüsündeyiz. Bu menünün sol üst köşedeki ayarları tıklıyoruz. Yine çıkan menüde ayarları tıklıyoruz. Oyun ayarlarına geliyoruz. Buradan da üst sekmede ses. Buraya geliyoruz. 11'e 11 sesinde anlatım dilini değiştirerek buradaki mevcut diller arasında geçiş yapabiliyoruz oyun severler. Eğer ki bu Arapçadaysa ya da size İngilizce'deyse ya da başka bir dildeyse buradan değiştirerek Türkçe'ye getirebilir. Türkçe dışındaki var olan diller arasında geçiş yapabilirsiniz. Saha içi spikeri de şu anda yazdığı gibi, sağ tarafta yazdığı gibi isterseniz açıp kapatabilirsiniz. Anlatım sesinin ne kadar yüksek ya da alçak olacağını ve buna bağlı olarak da stadyumun çevre sesini birbiriyle olan orantısını buradan ayarlayabilirsiniz. Kritik yorumları devre dışı bırak, bunu açarsanız Türkçe spikerimiz anlatırken araya giren diğer anlatımları devre dışı bırakmış olursunuz. Maç dışındaki bilgileri bu şekilde kapatmış olursunuz. Bunu açarsanız. Şu anda bizde bu kapalı olduğu için kritik yorumlar maç esnasında ara ara karşımıza çıkacak. Rush'ta aynı şekilde buradan değiştirebilirsiniz. Şu anda sadece bizde iki tane dil mevcut. Diğer dil paketleri de buraya eklendiğinde burada çıkacaktır. Evet oyun severler, bu şekilde de anlatım dili, spiker dili nasıl değiştirilir, anlatıcı spiker dili nasıl Türkçe'ye getirilir göstermiş olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.